Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Medet ya ricalallah, medet ya sahibel imdat, medet ya Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, medet ya Şeyh Mehmet Adil Rabbani, Şeyh Osman Fazıl Ilahi Destur. Allah'a binlerce şükürler olsun <clears throat> ki mescitlerimize gelenler burada bir ben, bir de İsmail Usta ve Ahmet Efendi'den başka ihtiyar yoktur. <laughs> O birileri makinist İsmail.
Hangi İsmail abi ya? Hangi İsmail abi?
Ve diğerleri maşallah hepsi gençlerdirler. Bu ne demektir? Bu İslam'ın diri olduğunu, hay olduğunun, yaşayan din olduğunun ispatıdır. Bugün kiliselere gittiğinizde, Avrupa'da veyahut da başka memleketlerde gittiğinizde boşturlar. Veyahut da 3-5 ihtiyar vardır. Gençlerin böyle kiliselerden, maneviyattan haberi bile yoktur. İslam dini bütün çabalarına rağmen Adem babamızdan bugünümüze kadar bütün peygamberlerin dini İslam dinidir. Her zaman hak din saldırıya uğramıştır. Her zaman ortadan kaldırılmak istemiştir. Bilhassa Efendimiz'e ve İslam'ın İslam dinine son derece, çünkü Adem babamızdan bellidir, bütün dinler İslam'dır. Ve bu İslam dinine yapılan saldırı kadar başka hiçbir efendime söyleyeyim inanca, bildiğine saldırı yapılmamıştır. Buna rağmen gençlik uyanmış ve yine İslam'a akın akın gelmektedirler. Bugün gittiğimizde cuma namazlarına, camilere gençlerden secde yer edecek yer bulamıyoruz arkadaşlar. Bu gençler hayatlarının baharında, bu çiçekleri burnunda ve nefsani zevkleri zirvede olduğu halde yine de nefis atını, nefis bineğini bağlayıp, mahkum edip, efendim ağzına gem vurup onu camiye ve secdeye getirebiliyorlar. Bu kuvveti nereden buluyorlar? Bu kuvveti elbette ki İslam'dan buluyorlar. Eğer İslam dini ölmüş olsaydı bu dini, bu iman kuvvetini veremeyecektir.
Tabii ki muharrik güç, yani harekete geçiren güç İslam'da vardır. Başka hiçbir yerde yoktur. İnsan İslam'a girdikten sonra harekete geçer. İmanı kuvvetlendik sonra da daha fazla galeyana gelir. Ve kulluk etmeye ister. Hayır etmeye ister. Ve insanlara yardım etmek ister. Bu İslam'ın aşıladığı kuvvettir. Aradan 1400 yıl geçmiş Peygamber Efendimiz'den bu tarafa ve hala daha gecenin bu saatinde bu ücra köşede bu türbeye gelen insanların çoğu gene gençlerdir. İsterlerse bunlar gidip eğlenceye gidebilirdiler. Restoranlara gidebilirdiler. Kafelere gidebilirdiler. Veyahut da başka yerlere gidebilirdiler. Lakin gene de nefislerine hükmedip buraya gelip namaz kılıyorlar, zikir çekiyorlar, sohbet dinliyorlar. Bu elbette ki ellerindeki manevi kuvvetle nefislerine hükmetmelerinden dolayıdır. Eğer insan nefsine hükmetmek isterse imanını kuvvetlendirmek zorundadır. Eğer imanını kuvvetlendiremezse nefis ona hükmetmeye başlar. Efendim, iş tam tersine döner. Biz nefis atına bineceğimize nefis bizim sırtımıza biner. Ve nefis bindiği zaman sırtımıza veyahut da şeytan ipleri eline geçirdiği vaktinde bizi sürecekleri yer böyle yerler değildir. Tam tersi yerlerdir. Karanlık yerlerdir. Ne kadar da ışıklandırsalar, yeşil, kırmızı, mavi, beyaz ışıkla yanıp sönüp sönse, ne kadar da oklarla moklarla <laughs> gösterseler, efendime söyleyeyim, karanlık yerlerdir. Allah-u Zülcelal'in lanetinin indiği yerlerdir. Ve insan oraya gittiği zaman kalpleri kararan yerlerdir. Yüzleri çirkinleşen, yüzlerindeki nur giden yerlerdir. Eğer şeytan ipleri ele geçirirse bizi sürecekleri yer öyle yerler olacak. Elhamdülillah, işte İslam öyle bir dindir ki buna fırsat vermez. Müslüman olan ve müminlik derecesine ayak basan kişi böyle yerlerden yüz çevirir. Böyle yerlerden zevk alır. Böyle yerlere baktığımız zaman ne burada bir çalgı var, ne bir çengi var, ne efendim söyleyeyim safsatalı masalar var, mezeler, dansözler, oyunlar, oyuncaklar yoktur. Ne vardır? Çok sade bir şeyler var. Yerde oturuyoruz.
Efendim söyleyeyim. Önümüzde bir şişe su var ya yok. <laughs> Onu da okunmuş su niyetine, şifa niyetine içiyoruz. Ne vardır da bizi zevklendiriyor? Ben buraya gelirken üzerimde bir ağırlık vardı, bir uyku vardı, bir yorgunluk vardı. Geldim buraya, canlandım. Uykum gitti, harekete geldim. Ne oldu?
Maneviyat.
İşte maneviyat aynen. Buralara enen rahmet, maneviyat aynı yeryüzündeki solmuş çiçekleri canlandıran yağmur gibidir. Zaten onun için yağmura da rahmet derler. İşte böyle gibi yerlere gönülden bağlı olanlar, camilere bağlı olanlar, bir namazı kıldıktan sonra o bir namazı bekleyenler, bunlar imanı kuvvetli insanlardır. Bu gibi insanların kalpleri bu gibi yerlere bağlı kalır. Dünya işleriyle ne kadar da uğraşsalar unutmazlar. Bir fırsatı bulduğunda, vakitleri geldiğinde hemen ayakları onları bu gibi yerlere çeker. Çünkü tadını almıştırlar. Maneviyat tadını almıştırlar. İnsanlara da Allah herkese de bu lezzeti tattırsın. Herkese de bu lezzeti versin. Hepsini de yaradan Allah'tır. Acırık insanlara. İstemeyik kimse cehenneme gitsin. İstemeyik kimse Allah'ın gadabına uğrasın. İsterik herkes kurtulsun. Herkes imana gelsin. Herkes İslam'a gelsin. Cennete girsin. Ama maalesef bu zaman ağır bir zaman. Bizim borumuz değil, düdüğümüz bile ötmüyor. Ama onların her yerde boruları ötüyor. Para ellerinde, teknoloji ellerinde, her yere yayılıyorlar. Her yerde reklamları var. Gençleri celbediyorlar. Ama unutmasın gençler ki reklamı olan şey sahtedir. Hakiki olan şeyin reklama ihtiyacı yoktur. Böyle incik boncuğun reklamı çok olur ama altının reklamını yapıldığını gördünüz mü siz? Altın altındır. Kimsenin onu altın öyledir, altın böyledir, kıymetlidir demeye ihtiyacı yok. Altın herkes bilir nedir. Ama o birilerini kandıracaklar ya. Kandıracaklar için o işte öyledir da böyledir da şöyledir, bir hale reklamı var. İşte gençleri maalesef böyle kandırıyorlar. Böyle gençleri kandıramamaları için işte gençlere İslam'ın öğretilmesi, imanın aşılanması lazımdır. Ancak o zaman gençler kendilerini koruyabilirler. Eğer İslam'la tanışmazsa, imana ayak basmazsa onların tuzaklarına muhakkak düşer. Kolaylıkla düşer. Düşer ama onu pişman ederler. Oraya onları düşürenler o gençlerin iyiliğini istemezler. O gençlerin içlerinde tuttukları enerjiyi kullanmak isterler. Ama kötüye kullanmak isterler. Onların enerjisini kullanmak, paralarını kullanmak, bedenlerini kullanmak isterler.
Ve onları tuzağa düşürürler. Ondan sonra işleri bittiğinde biz limonu sıktıktan sonra ne yapar? Çöpe atar. Öyledir. Ama İslam öyle yapmaz. İslam gençlere, efendime söyleyeyim, kıymet verir. Bu zamanda diyor Peygamber Efendimiz, bu zamanda nefsini bağlayıp da Allah'a kulluk eden gençler ahirette peygamberlerle, evliyalarla beraber aynı makamda, aynı derecede olacaklar diyor. Bu zamanda o kadar zordur arkadaşlar ama bu zamandaki namaz kılan gençler, beş vakit namazını kılan gençler evliyalara denk sayılırlar. İşte böyle imanımızın ve sahip olduğumuz İslam dinimizin değerini bilelim. Bunu utanarak taşımayalım. Bunu göğsümüz kabararak taşıyalım. Müslümanlık diye bunu söylemekten utanmayalım. Biri bize alay edecek olursa, yukarıdan bakacak olursa onlara İslam'ın heybetini gösterelim. Pısırık kalmayalım, korkak durmayalım. Arslan gibi kükreyelim hak için. Kavga için değil, nefsimiz için değil, menfaat için değil, din için, iman için ezik durmak olmaz. Kafirlerin önünde alçak gönüllülük olmaz. Onların karşısında İslam'ın heybetini göstermek lazımdır. İşte Allah bizlere, hepimize böyle bir imanı nasip eylesin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.